Dedim sana değil mi? Galatasaray maçında yok. Alışkınız. Galatasaray maçından önce en iyi adamlarımıza sarı kart verilmesine alışkınız. Bekle Galatasaray, bekle bizi Galatasaray. Bekle. Gol! Offside! <laughs> Evet arkadaşlar, bugün İstanbulspor Beşiktaş maçıyla karşınızdayız. Ne olur maç?
Sıfır sıfır diyorum.
sıfır sıfır.
Hmm.
Ben artık yeneriz diyorum ya. Bunlar da artık sonuncu, bunları da yenelim. Pendik'e dört yedik Pendik'ten ama bunları da yenelim.
Ya belki Muçi falan bir şey yaparsa, yoksa yok. Ya da Semih.
Ne yapıyoruz videoya başlamadan önce?
Kanalımıza abone oluyoruz. Like atıyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Ve yorum yapıyoruz arkadaşlar.
Haydi maça geçelim. Kötü ama zemin güzel. Çok iyi orta, vur! Kim bu? Cenk. Ulan Cenk.
Wow.
Ulan Cenk, atacaksın şunu ya.
Şimdi önceki maçta sarı aldıysa bu maçı nasıl etkiliyor?
Şimdi toplamda dört sarı kart alırsa bir sonraki maç cezalı oluyor. Son sıfırlanıyor.
Çıkamıyor.
Çıkamıyor yani. Kırmızı görmüş gibi düşün. Ama bu maçta devam edebiliyor.
Şimdi kırmızı görürse bu maç çıkıyor.
Kırmızı görürse bu maç çıkıyor, diğer maçta yok.
Semih bu maçta e, sarı.
Görürse Galatasaray maçında yok. Jetson görürse Galatasaray maçında yok. Masuaku görürse. Bir de Galatasaray'la oynayacağız.
Hmm, kesin ya.
Göstermemeleri için çok az sebep var. Bakalım nasıl bitecek bu maç. Atiba, bugün Atiba tişörtümü giydim arkadaşlar. Musrati de yeni Atiba'mız olacak diyorum. O kadar seveceğimizi düşünüyorum. Öyle bir adam.
Ben de Beşiktaş aşofmanımı giydim.
<laughs> İyi yapmış.
Ama iki yıldızlı var. Benim küçükken ben kaleci olurdum her zaman. Birinci ya ikinci sınıfız. Bir attılar tak diye şöyle burnumun ortasına geldi, gözüm şöyle düştü.
Kırıldı mı?
Kırıldı şuradan.
<gasps>
Evet şöyle düştü.
Ama şey böyle parçalanmadı yani, kırıldı sadece.
Evet. Şurası kırıldı işte. Şurası parçalandı.
Yere düştü gözlük.
Aynen şöyle ikiye ayrıldı. Biri kulağımda kaldı, biri düştü şöyle.
Jübileni yaptın mı?
Aynen dedim ki böyle dedim. Sporu da <laughs> aynen.
Futbolu bıraktın yani.
Baksana topa falan gitmiyor yani.
Hmm. Cenk orada topu çekince Beşiktaş frikikten gol atmayalı bir on sene oldu sanki. Öyle hissediyorum yani.
En son kim attı?
Vallahi Burak olabilir ya en son atan.
Oha saçmalama.
Ciddi diyorum, adam şimdi teknik direktör. Ben ondan sonra çok hatırlamıyorum. Burak'tan sonra kim attı? Aklıma gelmiyor yani.
Nasıl bunu nasıl bilmezsin?
Gelmiyor kardeşim aklıma. Demek ki atmamışız.
Bunu e, nasıl bilmezsin bir Beşiktaşlı olarak?
At... Sen de Beşiktaşlısın. Sen bil.
Ben biliyorum, dinle.
Ben en son Burak'ın Sivas'a attığını hatırlıyorum.
Ben söylüyorum, hazır mısın?
Ne?
Ljajic
<laughs> Ljajic Burak'tan önceydi yani. Ljajic bir de frikikten attım ki, atmadı ki.
attı.
Ha, Rize'ye atmıştı bir tane ama Burak'ınki ondan sonra. Adam şöyle niye yapıyor? <laughs> Yani yerde yatıyor, barajın arkasında yatıyor, bir de şöyle yatıyor.
Uyuyor yani. <laughs> Yat demişler, o da yatmış.
Masuaku. Masuaku atmıştı, tamam hatırladım.
Neco niye hep şey görünüyor? beş dakika önce Aspava'dan kalkmış gibi.
Şimdi diyor beş gol atarsan seneye altı gol atmanı beklerler. O yüzden hep böyle orta oynayacaksın. Hiç iyi oynamayacaksın. <laughs> Kendini anlatıyor. At oğlum oraya. Çok iyi pas ya.
Mükemmel bir yani. Aşkım ne yapıyorsun Muçi?
Çeviremiyor ki. Çeviremiyor ki. Dünkü Fener'in penaltısını izlemişler. Burada penaltı bekliyorlar. Hala etkisindeyim ya. Böyle bir rezil bir penaltı olamaz ya. Bir daha yaparsan kart veririm diyor. Abi adamın yüzüne vuruyorsun ya.
Daha yaparsan demedi. İtiraz etme, kart vereceğim dedi. Böyle yaptı. Evet. <laughs>
Pandomim sanatçısı.
Futbolcu olsam Necip gibi yapardım.
Ne kadar iyi oynarsa oynasın Beşiktaşlı futbolculara karşı milli takımın yıllardır, yüz yıldır gelen bir alerjisi vardır. Feyyaz Uçar gol kralıydı, çağırmadılar.
Ya.
Gol kralı olduğu halde çağırmadılar.
Ya ne?
Necip Uysal şu formuyla hepsinden daha çok hak ediyor. Yine çağırmayacaklarına eminim.
Mükemmel oynuyor, mükemmel. Böyle analiz ediyor. Okey şu şuradan gelecek bilmem ne, tık dokunuyor ve gerçekten yapıyor yani hocam.
Evet abi.
Bak Necip teknik direktör olabilecek bir futbolcu. Bir bak bakıyor.
Kesinlikle, kesinlikle oyun oyun bilgisi acayip iyidir.
Evet.
Vur koçum, vur! Gole bak be! Semih, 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 Semih! Yine astı be! Agüero, Agüero, Agüero!
Bir de şey yaptı.
Müthiş bir adamsın ya.
Şöyle vuracak gibi fake attı da. Çat.
Müthiş bir adamsın ya. Bilal gibi sevindim burada. Gole bak be! Aferin Tofi.
Oleydo.
Rashica.
Koş. Koş. İçeri at. At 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 at. İçeri at aşkım.
Dedim sana değil mi? Galatasaray maçında yok. Alışkınız. Galatasaray maçından önce en iyi adamlarımıza sarı kart verilmesine alışkınız. Jetson yok af. Ya boş bir sarı kart. Hakem görevini tamamladı Gedson'a sarı kart vererek.
Aldığın parayı, aldığın parayı yani hakkını verdin.
Görevini yaptın. Hakkını verdin.
Aşkım pas ver.
Öyle bir top olur mu? Öyle bir vuruş olur mu? Buna sarı kart yok mu?
Nasıl sarı yok buna?
Bize var. Gedson'a var bir de sadece. Çünkü haftaya Galatasaray'la maçımız var. Vur lan. Hadi vuracak. Gol be! Muçi ilk golünü attı. Müthiş bir gol. Yine ceza sahası dışından harika bir gol. Bekle Galatasaray, bekle bizi Galatasaray. Bekle. Ghezzal'la Aboubakar girdi. Aboubakar'ın saçlara ne diyorsun? Saç ektirmeye gitmiş. Sadece şuralara ektirmiş, saçı şura kel yine.
Belki sonradan ekiyorlar. Bilmiyorum nasıl bir şey.
Yeni bir tane ilaç çıkmış biliyorsun.
E, yeni bir şampuan çıkmış diyorlar. Haberin var mı?
Duymadım Sayın Başkanım. Nasıl bir şey?
Kıçına sürüyormuşsun.
Evet.
Oradakileri döküp kafada çıkarıyormuş. Kıvırcık mıvırcık idare edeceksin artık. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Böyle çok genç çocuklar oynuyor ya.
Hı hı.
Mesela okula okuldan sonra mı geliyorlar?
Açık lise.
Hı hı.
Spor lisesi, açık lise. Derslere katılım zorunluluğu yok. Ama işte lise diploması için belli başlı sınavlara giriyor. Onda da yardım ediyorlar. Geçiyor. E buradan zaten milyonlar kazanıyorlar. Yani bir de üniversite bitirmek şu an cazip gelmiyor sana.
Ya üniversite tamam da lise zorundalar hani.
Liseyi bitiriyor çoğu ya. Tabii.
Lise bitirmek zorunda.
Lise diplomasını alıyorlar canım. Ya sonradan da alırsın.
Hı.
Lise, açık lise diploması şimdi ne var? Giriyorlar. Zaten orada mesela İngilizce sınavını tercümana yaptır. Ne bileyim matematik sınavını Necip Uysal, Necip Uysal'ın matematiği iyidir gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor.
Analiz şeyleri iyi. Yöntem.
Aynen.
Necip'e yaptır. Sarı kart gösteririm diyor bak. <laughs> Ya göster kardeşim göster ya.
Hadi at diyor.
Artistlik yapma. Gedson'a nasıl gösterdiysen göster buna da. Artist. Yapma faul. Aferin Neco.
Bak Necip böyledir. Görür, dokunur, bırakır.
Tık diye geliyor. At en sağa. Bak görüyor musun pası?
Çok iyi.
Müthiş bir pas.
Çok iyi böyle herkes görüyor. Muçi'nin öyle bir şeyi var.
Saha görüşü çok iyi.
Yani arkadaşları nerede tam görüyor.
Atma Suaku'ya. Oğlum yavaş at ya. Gol! Offside! <laughs> Muçi'ye pas gittiğinde, Salih'in attığında.
Nerede? Sa Dur bir dakika. Ne diyor?
Doubtful diyor. Olabilir olmayabilir diyor. Net offside.
Bakayım. Oo. Nasıl bir böyle yapıyor Allah'ım yarabbim.
Net offside. İşte görmedi ama müthiş bir pas attı. Abubakar boş kaleye dokunmuştu. İki haftadır Onur da iyi. Umarım derbide de iyi oynar. İşte Amartey.
Onur Onur Bulut Bey mi?
Hmm.
Onur Bulut Bey sinirlenince, gerilince
Onur Bulut Bey mi peki? <laughs> E gerilince.
kötü oynuyor. Direkt böyle panikliyor falan saçma sapan.
Buradan Onur Bulut Bey'e sesleniyorum. Panikleme kardeş. Tebrikler. Müthiş bir yorum. Gerilme, panikleme Onur Bulut Bey.
Onur Bulut Bey.
At abuya. Ulan be. Ne güzel atıyordu Bahtiyar Bey.
Bahtiyar'ı çok severim. Böyle şey gibi geliyor. Aileden gibi geliyor. Abim falan gibi. Kaç yaşında? Hey Google. How old is Bahtiyar Zaynutdinov?
Baksana offside'a.
What the fuck?
Bahtiyar'ı nereden bilsin?
How old is Bahtiyar Zaynutdinov?
Yapamaz.
Batista diyor, o kim?
SmackDown Batista'sı.
<laughs> Google tanımadı Bahtiyar'ı.
At sola.
Onur Bulut.
Artık Yandex'ciyim o zaman.
Aferin kardeş. yirmi beş yaşında.
Yanındaki tanıyor musun?
Benle yaşıtmış. O zaman ikizim derim.
O da Diyarbakırlı.
Diyarbakırlı mı? Diyarbakırlı falan değil.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar.
Zaynutdinoğlu ne?
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar. Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar.
Benim ikizim derim.
Bitti maç. Evet arkadaşlar. Videolarımıza abone olmayı, kanalımızı beğenmeyi ve shortlarımıza yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz yarın. Galatasaray maçıyla görüşüyoruz. Bilal'i burada yiyeceğim.
İstanbulspor karşısında üç puanı iki sıfırlık.